Ertelenmeye en yakın oyun. Bakalım. Bakalım bakalım. Ertelenmeye en yakın oyun hangisi? Ya şu calendar olayı siktiler ya. Ne ertelenir? Ne ertelenir? Bakalım. Oğlum bu güzel mi diyormuş? The Day Before ertelenir. Kesinlikle ertelenir o. Ya da çok kötü bir early access çıkar. Keşke ertelendirildi dersiniz. Hani ikincisi bence daha kötü. Direkt ertelenmesi daha iyi. Jedi Survivor 2 ay sonra çıkıyor oğlum. Parthenom'uz ertelenmez zaten, tarih vermediler. Bakıyorum şu anda böyle bir. August niye öyle geç çıkıyor? Yetiştiremeyecekler diye. İyi yaptılar ona, iyi ertelediler. Bakıyorum şu anda böyle %100. Yok ya, Zelda ertelenmez. Zelda'nın erteleneceğini düşünmüyorum. Switch'in Zelda'yı nasıl kaldıracak? <laughs> Kader. Bu arada geçen gün hani şey yorumunu yapmıştım ya, hatırlıyor musunuz? Abi ne alaka, şey nasıl hayatta olacak? Switch nasıl hayatta kalacak filan demiştim, hatırlıyor musunuz? Pardon, Switch tekrar üretilmeye başlayacaktı. Bol bol 2023'te. Abi onun nedenmiş biliyor musun sebebi? Ne zaman pandemi veya herhangi bir şekilde ekonomik krize girsek Nintendo o senelerde şu ana kadarki en büyük karını yapıyormuş. Önümüzdeki sene, bu sene içinde de global bir ekonomik böyle bir ye gireceğimiz için büyük ihtimalle Nintendo bam bam diye vuracak yine. Demek ki bu Nintendo'nun oyunları. El konsol değil ki Switch. Yani el konsol değil yani. Aynı zamanda. Sayılmaz mı? Yok, sayılmaz. Yani el konsol sayılır ama el konsol kategorisinde almıyor insanlar. Öyle diyeyim. Wayfinder. Abi Wayfinder'ı bilmiyorum. Çıksın bakarım ya Wayfinder açıkçası. Bakıyorum daha böyle cidden ertelenebileceğini düşündüğüm bir şey kalmadı var ya, hiç görmedim. Neden porno müziği çaldırır? Sen ne pornolar izliyorsun ustam? Sen nasıl porno, bu müzikle nasıl porno izliyorsun sen? Skull and Bones zaten varsaymıyorum. Öyle bir oyun yok arkadaşlar. O oyunu unutun. Öyle bir oyun yok. Diablo Haziran. Skull and Bones diye bir oyun yok. Bu gerçek değil. İnandıramazsınız. Ben onu oynadım. Sahip, ben sana çok iade yaptım bu arada. Yazıyı şey, parayı ayrı şey yapacağım da. Skull and Bones iade edilmedi de, pardon şey iptal edilmedi de paralar iade edildi.
Ne olduğunu bilmiyorum. Bence oyunu pay to win'e çevirecekler. Ay, pay to win demişim. Dediğim doğru bu arada da. Free to play'e çevirecekler. Çünkü baktılar bu oyun kimse 40 dolar verip almayacak. Oyun sıçacak. Free to play'e çevirecekler bence. Skin satıp. Ki doğru hareket olur. Başka türlü oynanmayacak çünkü oyun. Hayır, çünkü elinde sonunda rekabet ettiğin şey Sea of Thieves ve Sea of Thieves bedava. 3 aşağı 5 yukarı yani. Game Pass'te olduğu için. Warship var. Warship çok no. Stalker 2 ertelenmez. Yani emin değilim Stalker 2'den. Stalker 2 çünkü oradaki denklem çok, yani oyun yapımıyla alakalı değil abi o denklem. Lies of P ertelenir. Yani Lies of P'nin ben bu sene çıkacağını açıkçası düşünmüyorum. Yani doğruya doğru konuşursak çok şey dedi. Hala Praga taşınmadı mı? Stalker mı? Yapımcıların yarısı hala savaşta çatıştığı için hayır. Bir bölüm taşındı da
I've got feelings.
yani yapımcıların yarısı hala şeyde. Ne yazık ki savaştalar. O çok üzücü bir gerçeklik yani. Silksong ertelenir bence. Silksong ertelenir. Silksong olur o. Avatar oyunun ertelenme riski. Avatar oyunun tarihi açıkladılar mı ki? Bu arada 2023 en iyi oyun senelerinden birisi olacak. Yani net bir şekilde yani şeye bakınca 2023 çok iyi bir sene. Oyun açısından. İnanılmaz iyi bir sene. Ertelense bile yani şu noktada o kadar fazla oyun var ki ertelenseler bile, bak çıkacak oyunların %50'si ertelense bile en iyi senelerden birisi olacak. Çok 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 iyi bir oyun olacak. Kulaklık SteelSeries. Neydi? Arctis Nova Pro Wireless. Starfield çıkacak. Starfield ertelenir büyük ihtimalle. Starfield ama senenin sonuna doğru çıkar. Diablo var zaten. Hogwarts var. Dead Space Remake var. Final Fantasy 16 çıkıyor. Resident Evil 4 Remake var. Zelda var.
Başka ne var böyle büyük? Spider-Man 2023'te çıkacak diyorlar. Ben ona hala çok inanamıyorum ama Infamous yapabiliyor bu işi. Belli olmaz. Yaparlar diye düşünüyorum. Forest var. Aa, bu çok inanılmaz dolu. GTA 6 bu sene açıklanır da bu sene çıkmaz. GTA 6 çok büyük ihtimalle Eylül ile Kasım arasında açıklanır. Baldur's Gate 3 tam çıkışını ve yapıyorlar. Red, aynen şey var. Arkane'in yeni oyunu var. Red Blood mı? Red Blue neydi? Red Wolf muydu? Assassin's Creed'in oyunu var. Tabi. Red Fang. Red Fang değildi be. Redfall. Redfall var. Yani çok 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 yani ve direkt aklıma gelenler bunlar. Bir de açıklanmamışlar da var. Öyle diyeyim size. Daha açıklanmamış, bu sene çıkacak bir açıklanmamış en azından ben 2-3 oyun biliyorum. Çok çok çok. Jedi Fallen Order var. Evet, Jedi Fallen Order var. İnanılmaz iyi. Yani bu sene inanılmaz dolu. Büyük ihtimal Cyberpunk'ın DLC'si de bu sene gelecek. Aynen o. Çok iyi oğlum bu sene. KOTOR iptal olmadı. Sadece KOTOR'un yapımcısının elinden aldılar. KOTOR'u Saber'a verdiler galiba. Aspire'dan Saber Interactive'e verdiler. Starfield'ın ne tarihi belli değil. 25'inde de öğrenmeyeceğiz. Starfield için ayrı bir basın toplantısı olacak. Bu sene içinde ne zaman olur bilmiyorum. Oğlum saçıma ne olmuş ya benim? İyi oldu mu Saber'a vermeleri? Yani oldu herhalde çünkü yani herifler yapamıyormuş. Hemen abone olun.